Arkadaşlar. Arkadaşlar bir değerlendirme yapalım. Murat 131 diyenler. Hem <laughs> Supra diyenler. Evet. Murat 131'in pek bir şansı yok. <laughs> Evet arkadaşlar bu araba bin beygir. Bu arabada bir Supra motoru var. Gerçekten inanılmaz bir araba. İsmail Bey zor olacak mı zorla bilmiyoruz. Evet İsmail Bey ses alalım. Söze gerek yok arkadaşlar. <laughs>